Selam arkadaşlar, Eğlence burada başlar. Ben Nilay. Bugün sizlerle beraber bana abone olan kişilerin isimlerini söyleyeceğim. Ben diğer videomda ayağımı kırdım videosunda şöyle. Ayağımı kırdım videosunda demiştim. Bana abone olan kişilerin isimlerini söyleyeceğim. Beğenen kişilerin isimlerini söyleyeceğim diye. Ve yapıyorum. Ah ayağım. Her neyse, acıdı biraz. Arkadaşlar, ilk olarak Zeynep'ten başlamak istiyorum. Zeynep bir montaja gitmiştim. Orada tanıştığım bir kızdı. 9 yaşında 10 yaşına girecekmiş. Oradan Gebze'den onlara selamlarımı yolluyorum. Orada YouTube kanalım var dedim. Beni TikTok kanalımdan, Instagram'dan ve YouTube'dan takip ediyor. Beni izliyor. Oradan selamlarımı gönderiyorum. Bayram. Bayram benim yakın bir kardeşim. <laughs> Yani kardeşim o benim. Kardeşime de buradan selamlarımı gönderiyorum. Şu an videolarımı izliyor. Arkadan sesi geliyorsa. Bayram burada videolarımı izliyor. Hemen gösteriyorum.
Abla ben sana izliyorum.
Her sabah benim videolarımı izliyor. Ona da buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ve son olarak Asmi. O benim kuzenim. Daha 3 yaşında ve bilmiş bilmiş konuşan bir kız. Onu çok seviyorum. Onu hayatım boyunca çok seviyorum. Tabletinden beni takip etti. Dedim benim YouTube kanalım var dedim. Hemen takip et abla dedi. Takip et abla dedi. Ben de onu takip ettim, kırmadım. Videolarımı izliyor, beğeniyor. Çok seviyorum onu. İyi ki varsın buradan. İyi ki de hepiniz varsınız. İnşallah bu hedefime ulaştım. Şu an 3 aboneyim. İnşallah 5 abone çıkarım. Ve arkadaşlar bu videoya 5 beğeni gelirse kuzenimi makyaj yapacağım. Her neyse. Hadi görüşürüz. Belki bu videoyu izleyen sen. Belki bu videoyu izlediğin için ya da bana abone olduğun ya da videolarımı beğendiğin için senin de ismin burada çok geçerli olabilir. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Bu kalbin yarısı da sizde. Görüşürüz.